Bu hafta üç yeni halka arz geliyor. on dört ve on yedi Kasım tarihleri arasında, Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım Anonim Şirketi, Ekos Teknoloji ve Elektrik Anonim Şirketi ve Bin Yatırımlar Holding Anonim Şirketi halka arz oluyor. A bir Kapital, Deniz ve Alnus Yatırım Menkul Değerlerin aracı kurum olduğu bu halka arzlar, Yıldız Pazar'da işlem görecek. Eşit dağıtım yöntemiyle dağıtılacak bu halka arzlarda, T bir ve T iki bakiyeler kullanılabilecek. Bir lotun fiyatı ne kadar ve kaç lot ne kadar alınabilecek, kaç lot düşeceğini gösteren dağıtım tabloları ise şu şekilde.